Aleyna Eroğlu podyumda.
Show them your flame to the fire. It's spraying like your name on a flyer. They wanna tame your desire, but you light it up, now your aim getting higher. I dey wait for Messiah, but until that day I'ma rise up high. I put my light in the air, I wanna see everywhere. One by one, let me see you. 2 by 2 for the sequel. 3 by 3 for my people. I know say I'm out to be next like my neighbor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nereye?
Ben bir diziye girdim.
Yaşasın.
Yaşasın. İlk haftalığımla makyözümüz Ebru ile yemeğe gidiyoruz.
Emine.
Hoş geldin Merve. Ay pardon.
Aleyna.
Ay resmen Merve zannettim bir an.
Artık gerçek mi diye sormuyorum, bağırıyor sevgili izleyiciler.
Merve?
Yapsın kürkün üzerine. Konuş.
Merve.
Konuşabilir miyim? Şimdi ben de aklımdan yorum düşünürken bunu geçirdim. Bu peluşu ben de kullanmıştım diye. Alakası yok kombinimle. Ben çok güçlü bir kombinle kullandım. Aleyna en kolay yolunu giymiş.
Tamam, orasını
Hiç benzetme yani kombini.
Bence de.
benzetme değil, sadece kürk.
Merve'ye bak be!
Merve!
Merve!
Merve
Hoş geldin.
Merve!
Merve!
Ama öyle arkama Neslihan'ı aldım.
Konuş! Hakkınsa hakkın.
Diyorsa ben burada
Çekinme yani.
Bu nasıl açılmaktır?
Ama hayır. Aslında hem Aleyna'yı sıyırdım mevzudan hem de...
Nasıl sıyırdı? Gömdü Aleyna'yı.
Bayağı.
Hayır, gömmek değil.
<laughs> Gömdü.
Yani Merve beni harcadı.
Ben şimdi yorum Öykü Hanım ne verir, hani söz hakkı verirse ne derim diye düşünürken hani bende o peluş olsa nasıl giyerdimi düşündüm. Sonra dedim ki başka rengi vardı.
Senin, ben şunu hatırlıyorum. Aynı beyaz, açık renk
Hani Aleyna çok kolay giymiş diye geçirdim içimden.
Beyaz değil.
tonlarda yine zincir ve o tip bir gözlükle, evet.
Kot boyfriend jeans vardı.
O tip bir gözlükle bunun üçünü bir arada Merve'de görmüştüm ben.
Şöyle bir şey
Sadece alt grubu
Yoğun
söyleyebilir miyim?
farklı.
zincirlerim
Hayır.
Evet, yoğun zincirlerim
vardı.
Kot pantolon
vardı.
Çok güzel bir bluzum vardı.
giymişti, açık renk bir bluz giymişti. Hatta saten gibi bir şeydi o bluzu.
Evet.
Kemeri vardı, ayakkabısı
Evet.
Evet. Altın sarısıydı.
taşlı bir şey, altın sarısıydı.
Farklı kombinlerde.
Çok farklıydı.
Her neyse ama
Çok
Evet, ben de onu
birebir hani
farklı iki kombin
söyledim.
Ben seni anladım Emine.
aslında.
Çok
bir şey
Şuradan anladım.
farklıydı yani.
Yani sen
Aleyna sürekli birilerinin kombinlerinden bir ilham alma peşinde.
ilham alınmış ve gelinmiş diye
Bununla da
neden ben
söyledim.
bunu tasdiklemiş oldu.
Evet.
Bak bu konuda Emine'ye hak verebilirim.
geçen hafta mor giymiştim. Bunun morunu giymişti.
Aleyna zaten inkar edecek. Şimdi Niran konusunda demişti asla değil, aynısı değil falan filan diye.
Hayır, inkar etmeyeceğim. İnkar etmeyeceğim hayatım. Şunu açıp iki İlk ikinci haftamızda izlersen ben zincir zaten kullanmış olduğum bir bölüm var. Ben zinciri zaten kullanıyorum.
Şimdi olay bir şeyi kullanmak değil.
Anladın mı?
Birkaç şeyi bir arada kullanmak zaten.
Bunun üstüne ben bir dakika şöyle bir şey söyleyeyim. Benim başka bir kolyem vardı. Yok değildi. Ama ben bunu sabah unuttuğum gibi onu da unutmuştum. Anladın mı? Bunu da bana bir arkadaşım getirdi. Ben çok ağlamıştım çünkü mavi konseptim ve hiç maviyle alakası olmayan şeyler vardı.
Ağlamayı araya koyalım ki çok üzerime gelmeyin.
Evet, üzerime gelmiyor.
Mesajı aldık.
<laughs> Yok, gelebilirler, problem değil.
<laughs>
Başka bir kolyeye takacaktım ama dediğim gibi onu da evde bulamadı.
Ya ben bahaneleri dinlemek istemiyorum.
Ben bahane dinlemek değil, o zaman yorumunu da
Netice itibariyle buraya geldiğinde karşında nasıl bir
Emine, biz seni dinliyoruz.
yapıyorsan.
Sen de bahaneleri
manzara var?
Evet, sen niye dinlemiyorsun?
dinleyeceksin.
Şurada Simay 132 tane kelime
Hayır dinlerim ama
Dinlemiyor musun?
söyledin yani.
neticede karşılığında hani geldiği manzara benim için önemli demek isteyeceğim. Hani
Mikrofonunu kapatıp ne konuşuyorsun?
Kombin. <laughs> Beyaz krep pantolonla giyer diye düşünmüştüm de içine ton sür ton acaba lila mı olur diye onu konuşuyorduk yani.
Bir şey söyledin orada Neslihan'a. Ha, onu
ne
<laughs> Evet.
tartışıyordunuz.
kadar
Peki. Yemiş gibi yapayım.
Gerçekten.
Hazır mısın?
Hı hı.
Geçebilirsin.
Hoş geldin.
Ay hoş bulduk Kemal Bey.
Geçen hafta bunun aynısını farklı bir peluş rengiyle giydin geldin. Yine aynı elbise, yine burasında aynı detay.
Hı hı. Yok, bu farklı aslında.
Yok aynı, çok yakın.
Tamam, siz öyle diyorsanız öyledir Kemal Bey.
Öyle, çok aynısı hatta yani birebir bir tek peluşun rengi değişmiş.
Ya ben şöyle söyleyeyim, pantolonla falan giyecektim ama bu sefer Merve'ye çok benzemiş diyeceklerdi. Yani ben bunu...
Hayatım, Merve'ye benzemiyorsun şu an bir.
Teşekkür ederim.
Kendi giydiğin şeyin aynısını giyip gelmişsin geçen haftaki.
Evet, ben de şöyle açıklamak istiyorum Kemal Bey. Şu zaten umurumda değil benim, biliyorsunuz. Artık tanıdınız.
Aa, umurunda değil.
O ne demek?
İçeride ağlıyorsun ama. Sen de içeride
Ama
E neden buradasın?
ağlayanlardan.
burada mutlu olmak zorundayım. İnsanlar beni ağlarken görmemeli. Öyle değil mi İvana Hanım?
Tabii ki mutlu olmalısın ama umurunda da olmalı bu yer.
Ya tabii ki içeride ağlıyorum, üzülüyorum niye tarz alamadım diye. Bu evde unuttum diye kaç kişiyi aradım ben. Bir bilginiz var mı? Peluşumu evde unuttum diye. Ben pantolon giyecektim bunun altına. Boyfriend tarzı ya da böyle daha düz dar bir şey giyecektim. Ama bu sefer diyeceklerdi ki ay Merve'nin kombininin aynısını yapmışsın da onu yapmışsın da. Hayır, konuşmak için konuşan arkadaşlardan bahsediyorum hakikaten. Bir dakika.
Tamam, çok bir
Emine, tamam.
Emineciğim bak atlıyorsun.
Emine yeter artık ya.
Ben şu an ünlüler adasındayım.
Tamam Aleyna devam.
Yeteri kadar tartıştınız. Şurada da 2 dakika tartışmayı verin ya. Rica ediyorum.
O yüzden böyle bir kombin yaptım açıkçası.
Tamam yani Merve'yi düşmeyeyim derken kendi giydiğinin aynısını giyip gelmişsin. Bu sefer de aynen yani kendini tekrar ettiğin için tarz değilsin.
Aynen öyle. En azından kendi fikrim olmuş oldu. Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben hakikaten anlamadım. Neden bu kadar zorlandınız? Bu kadar basit bir konseptimiz var.
Evet, aslında çok basit. Evet.
Mavi derken herkese en az 10 parça gardırobun içinde mavi parçalar var. Kesinlikle.
Hı hı.
Yazıyorum. Kesinlikle. Kot pantolon herkes kullanıyor. Tabii ki herkes kota gelmese ama ayakkabıda, çantada ya da neyse aksesuarlar, fuarlar, bir şeyler o kadar yaratıcı bir şey yapabilirsiniz ki. O 20. haftada muhteşem bir kombinleri burada bekliyordum sizi. Hakikaten çok kolay bir kombin bu. Konsept.
Evet, mavi kolay bir konsept.
Yani keşke şey yapsaydık. Tona ton, ton sür ton olsaydı.
Ton sür ton.
Bakalım o zaman ne olur.
Bir haftaya da onu yaparız.
Hakikaten ton sür ton yapalım.
Yapalım haftaya.
Bakalım nasıl yapacaksınız.
Eyvah.
Eyvah.
Hiç tarz olan yok.
Emin misiniz?
Karışır ortalık.
Yani çünkü yani 20.
Eyvah ki ne eyvah.
hafta biz ne konuştuk, ne söyledik, ne yaptık, ne anlattık. Yani eğer bu haline geleceksiniz bundan sonra ben yani ne diyeyim artık. Basit kombinler vermememiz lazım bence. Daha kafa çalışacak bir kombinler vermemiz gerekiyor. Düşünüyorum. Evet, sıradan görünüyor. Evet, üstündeki peluş güzel ama içindeki kombin yaptığını ince topuk, çorap, elbise, o zincirler ben sevmedim.
Teşekkür ederim.
Olmadı. Peluş güzel tek başında ama o kadar.
Teşekkürler.
Tersi.
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
O çantanı hiç sevmedim ben. Çantana kullandığın o peluş çok gereksiz orada.
Hemen yok ettim.
Böyle nereye gidiyorsun?
Ben bir dizide oynamışım. İlk haftalığımla Ebru ile beraber yemeğe gidiyoruz. Ebru'ya yemek ısmarlayacağım.
İçinde ne var?
Düz bir elbise var.
Elbise.
Tarz alamadın zaten. Ben de tarz vereyim sana.
Ay teşekkür ederim. Mua, mua.
Hadi bye.
Bay bay.